Sevgili dostlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlerle bir konu buldum. Gizli İlimler kitabının içindeki konuları biliyorsunuz, okuyoruz. İçindeki konuları merak ediyorduk neler var diye. Onları sizlere okuyorum. Kimisine ilginç geliyor, kimisine saçma geliyor. Bugünkü okuyacağım konu da değişik bir konu. Bunun içinde bazı tılsımlar da var. Onların tamamını vermeyeceğim ama çok ihtiyaç duyan olursa özelden yazıyorsunuz zaten bana. O özelden yazar, o tılsımın devamını veririm size. Konu güzel konu aslında. Umarım siz de beğenirsiniz. Bunu biliyorsunuz yapmanız için değil de içinde ne var merakımızı gidermek için bu videoları çekiyoruz. Bunun daha ehli, daha artık kendisine bunu vermiş, yüzyıllardır hazırlanmış kişiler var. Bunları yapıyorlar. İşte kitap haline getirmişler. Bu da zaten 70'lerde falan basılmış. Ama ondan çok çok evvelinden hazırlanan bir kitap. Gizli İlimler kitabı. Bunlar denenerek, tecrübe edilerek öyle yapılmış. Hiç inanmamak da olmaz. Kimisi inanıyor, kimisi inanmıyor. Ama yine de merakımızdan bunu araştırıyoruz içindekileri. Size tefrik diye bir konu bu. Onu okuyacağım. İçinde bunun tılsım da var. Tılsımın yarısını vereceğim. Diğerlerini vermeyeceğim. Çünkü kimisi kötülük için yapar. İşte onda da ne diyor kötülük için yapanlara? Duvarda asılı olan kılıcı gidip saplanmak gibi bir şeydir diyor. Kendine yaparsın o kötülüğü başkasına yaptığında diyor. Ama bazı iyilik içinde isteyen olursa, eğer beni de ikna ederse özelden yazıp, o zaman o kişilere tılsımın tamamını verebilirim. Şimdi tefrik denilen konuyu okuyorum. Masiyet için birleşmiş veya mesut geçinen bir ailenin fertlerini birbirinden ayırarak ya erkeği veya kadını sihirle birbirinden koparan bir ahlaksızı uzaklaştırmak için. Yani kadın seviyor mesela veya erkek onu uzaklaştırıyor, kendine mal ediyor. İşte onları yeniden birleştirmek için.
Uzaklaştırmak için bir az beyaz bal mumu alınıp, biraz beyaz bal mumu alınıp biri erkek diğeri dişiye benzer iki şekil yapılır. Bu şekillerin üzerine birbirinden ayrılması matlup kimselerin isimleriyle annelerinin isimleri ve ayrıca da şekilde görülen bu hatemi şer yazılır. Bu tılsım yazılır diyor. Bu yazılar bir dikiş iğnesinin ucu ile hak edilir. Yani dikiş bal mumunun üstüne dikiş iğnesiyle yazılır. Hak edilir. Yazılmalıdır. Sonra her iki mum şekli arka arkaya getirilir. Yani bunu yapmalarının sebebi onları mesut yuvayı yıkan kadını veya erkeği o kişiden ayırmak için, yani yeniden evine dönsün, o kişiden ayrılsın diye yapılıyor. Yazılmalıdır. Sonra her iki mumu şekli, yani biri erkek biri kadındı ya, arka arkaya getirilir. Erkek tarafına toplu, dişi tarafına da bir dikiş iğnesi konulup pamuk ipliği ile bağlanır ve üzerine 71 kere besmele okumadan Tebbet Yeda suresi okunur ve her defasında niyetinde, her defanın niyetinde Ya Rabbi filan kimseyle filan kimseyi bu sure-i şerife hürmetine bir birinden ayır diye dua edilir. Sonra heykeller siyah bir kağıda sarılıp eski bir mezara gömülür ve arkana bakmadan geri dönülür. Düşman ayrılıncaya kadar geceleri yine besmele okumadan 166 kere Tebbet Yeda suresini okumak lazımdır. Kısa zamanda bu yuva yıkan kimse muradına ermeden elde etmek istediği kimseden ayrılır. Bu emeliye ancak meşru bir kadın hakkın alınması için yapılmalıdır. Aksi takdirde yapana büyük zarar getirir. Bunu düşünerek asılmış bir kılıca gidip çarpılma gibidir. Yani o tılsımı bir kısmını vereceğim. Kusura bakmayın onu. Bunu insanlar kötülük için de yapabilirler. Beni ikna edene ben o tılsımın devamını vereceğim. Bana çok değişik geldi bu da. Böyle kişiler de var biliyorsunuz. Kocasından ayırıyor, karısından ayırıyor. Efendim kendine işte eş yapmaya çalışıyor. O kişiden ayırmak için gayet güzel bir konu bence.
Bir bal mumunu alıyor, birini kadın kılığına sokuyor, böyle şeyle bıçakla yapabilirsiniz onu. Birini erkek. Ondan sonra onun üzerine iğneyle işte buradaki verilen tılsımı yapıyor. İşte okunması gereken ayeti okuyor. Ondan sonra bir siyah kağıda sarıyor, bir ipek ipliğine sarıp siyah kağıda onu kimsesiz bir mezara gömüyor. Yani eski mezar dediği kimsesiz ki cin tayfasıyla o mezarın yeri bulunup da çıkartılmasın diye. Çünkü karşı taraf da gidebilir. Nereye gömmüş? Cin tayfası onu bulur, getirir. Veya yerini söyler. Onun için arkanıza bakmadan mezarlıktan ayrılın diyor. Eski bir mezara, yani isimsiz bir mezara gömün diyor. Onu da bulamaz. Arkasına bakmamasının, söylemesinin sebebi de bu. Değişik geldi bu konu bana. Umarım beğenirsiniz. O tılsımın bir kısmını da aşağıda link olarak vereceğim. Bu da değişik konu geldi. Umarım beğenirsiniz. Lütfen abone olun. Beğeninizi yapın. Hoşça kalın.